Günaydın arkadaşlar. Giydik gene sarı ceketleri. Çünkü sabah giymekten başka çaremiz yok. Çok serin. Şimdi bugün şu renkli renkli tekneleriyle kanallarda gezinilen, ismini tam olarak telaffuz edemeyebilirim. Şokşumilla gibi öyle bir şeyler, bir bölge var. Oraya gidiyoruz. İlk kez metroyu kullanıyoruz. O yüzden kaçırdık metroyu. <laughs> Şöyle metronun içinde göstereyim size arkadaşlar. Yani çok temiz sayılmaz ama idare eder. Bugün güneşli bir hava. Gene güzel olacak. Ama her gün sabah daha güneşli oluyor. Öğleden sonra hafif kapatıyor, yağmur çiseliyor falan. Yani öyle çok benim hayal ettiğim gibi ekvadoral bir sıcaklık yok. Zaten burası da ekvatorla alakası yok. Bu şekilde idare ediyoruz sarı ceketlerimizle. Arkadaşlar 2 saatlik bir yolculukla Xochimilco'ya geldik. O kadar çok tekne var ki arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Bütün kanalı doldurmuşlar. Teknelerin okuduğum kadarıyla 1 saatlik kira ücreti 750 peso. Ama paylaşımlı da olsa, 2 kişi de olsa 750. Yani tekneci sizden bahşiş hariç 750 alıyormuş. Ama bak şöyle mesela ilk grup oradan gidiyor. Bu kalabalık bir grup. Bak tekne hareket etti. Ama şu tellere bak ya Allah'ım, olacak iş mi benim çekimimin önünde? Mesela 10 kişi de olsa 750, 20 kişi de olsa 750. Gel. Bunlar kısa tekne yolculuğu yapıyorlar herhalde. Bak bir de tekne yolculuğu yapmanın tek dezavantajı da şu satıcılar var ya, asla rahat bırakmıyorlar insanı. Bütün satıcılar tabii hemen alırız biz saç. Görüyorsunuz.
Porque sí hay, de hecho hay personas que sí, o hay quien ellos cuando alguien va
You can see it. Evet arkadaşlar, biz kargalar bokunu yemeden kendimizi sokaklara attığımız için daha geldiğimizde Xochimilco'da hiç kimsecikler yoktu.
ya le piden de favor la Aquí mis sobrinos tienen su maquinita para cobrar así.
Benim yüzümden
Hay vecinos que
<laughs>
oldu. Ben salak.
nos hacen favor.
Bir grupla anlaştık. Hani dedik 13 kişilermiş, 15.
Ya tenemos vecinos.
oluruz, grubu olarak paylaşırız tekne paralarını. 750 peso çünkü bir kişi de binse, biraz önce de söyledim, iki kişi de binse.
Ya tenemos. Ya, ya está arreglado. Muchísimas gracias.
Buralarda dolandık ama ya kaçırdık ya da gelmediler. Sonra Nermin oraya gitti, buraya gitti, oraya gitti, bir sürü yerlere sordum.
Pero para todo se necesita permiso y acceso y todo. Lo que sucede que la alcaldía nos tiene a todos en el padrón.
Benim enerjim bitti sabah sabah, yemin ederim. Hani ben hiç gelemem öyle şeylere.
Te digo, nos tiene porque nosotros tenemos caballos.
Neyse sonuçta sağ olsun Nermin ayarladı birkaç kişi.
Entonces mi esposo cada año tiene que pasar verificación.
Sonra da geldik buraya, şu anda oturduğumuz yere.
Le revisan los tres caballos, las tres monturas, que el equipo esté bien.
Grupla gideceğiz. Aşağı yukarı bize kişi başı 150 pesoya denk gelecek, daha aşağı.
Y de vez en cuando, durante el año, mandan veterinarios a desparasitar, a cosas.
Yani 136 falan dediler de ben onları yuvarlıyorum yani illa
Pero pues es por parte del presupuesto que hay.
Yani
Y aquí a ellos también los censan.
136 demiyorum. O yüzden şimdi tekneyi bekliyoruz.
Antes de lo de la flor más bella.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri beklediğimiz grubu sonunda bulduk. 13 kişilermiş. 2 saat gezeceğiz.
Biliyorsunuz saati 750. 750'den 1515 kişi olduk. 100 pesoya 2 saatlik tur yapacağız burada şimdi. Grubumuzun genç insanları, sabahtan beri beklediğimiz arkadaşlar. Hi. Bunlar.
Hello.
Hello. Arkadaşlar değişik bir deneyim oldu. Bütün aileyle tanıştık neredeyse. Vallahi aileden birisi olacağız bu gidişle. <laughs> Teknemize böyle teknelerden geçiliyor. Mısır'da da böyle oluyor biliyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar, teknelere değmemek için kanalda böyle şeyle destekli olaraktan ilk çıkışı yaptık. Tabii şimdi kurtulmamız gereken gruplar şu satıcı grupları arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz satıcılar bu kadar yakın. Yani sizinle bir hareket ediyorlar. İşte mısır satıcısı, biraz satıcısı. Arkadaşlar Xochimilco çiçek bahçesi demekmiş. Eskiden Aztekler zamanında da biliyorsun Mexico City'nin tabanı bir gölmüş. Buradan o göllere yiyecek, içecek, çiçek götürülürmüş. İşte yani ticaret amacıyla kullanılmış bu kanallar. Ama şu anda Mexico City'de her yer göl kurutulup şey haline geldiği için, şehir haline geldiği için burası turistik bir destinasyon olarak kalmış. Arkadaşlar şunlar geldiler, 10 dakika müzik yaptılar. Vallahi bu beyefendi cebinden çıkardı. 300 pezosunu kesin gördüm de içinde 50 falan daha başka var mıydı bilmiyorum. Aldılar ve gidiyorlar. 10 dakika diyeyim ben anca. Böyle kanal kenarında çok güzel evler var.
Soportar la pena de sentir tu olvido. Después que todo te lo dio mi es remover las ruinas que tú mismo hiciste sobre cenizas, hallarás de todo lo que fue mi amor.
Solo cenizas hallarás de todo lo que
Cuando te quedes desempleado nos venimos acá, mira. No nos vamos a morir de hambre.
Bu da müzisyenlerin teknesi bakın. Onlar da gözlerine kestirdikleri teknelere yanaşıyorlar. Uzun pazarlıklar yapıldı. Bunlar müzik yapacaklardı, mariachi müziği. Ama arkadaşlar <laughs> kabul etmedik. Devam ediyoruz. Daha biraz önce verdiler 300 peso, az değil ki. İşte yani daha da yarım saati geçti. Bir arpa boy boy dedim ya, yol geldi. Arkadaşlar pulkeymiş bu. Sordum. Ha, parayı pulke için topladılar herhalde, bilmiyorum ki. Ben. Yeni grubumuz da geldi arkadaşlar.
Venga, venga, arriba. El mariachi loco quiere bailar, el mariachi loco quiere bailar. De reversa, mami, de reversa. Quiere bailar, pero no hay parejas. Hay unas cuantas, pero no las dejan.
¡Ese es el sombrero!
El mono de alambre, el que no baile, el que no baile, que chinga su madre.
Buenas tardes todos, yo quiero unas donas.
¡No! El mono de alambre, el que no baile, el que no baile, que chinga su madre. Buenas tardes todos. Chilo sin rencores, dejo que se alejen si les da la gana. Me quito la camisa.
Bu grup sayesinde harika bir gezi yapıyoruz.
Cuando mira que su madre ya se muere de llorar. Quisiera que me hicieras
mucha falta gritarte que regreses, pero aquí no hay novedad. No, no te preocupes por mí, aquí todo sigue igual como cuando estabas tú.
Vallahi ne dediğini anlamıyorum. Sadece gidiyoruz. <laughs> Bu şekilde. Vallahi çok eğlendik. <laughs> Arkadaşlar bir korona bira bu şekilde kenarları tuzlu tatlı herhalde. Aa, bak içinceye kadar geliyor. Corona.
Coronitas de flores, amigas.
Arkadaşlar burada değil ama gene kanallarla gidilebilen yukarıdaki bir gölün orada böyle bir bebek adası koymuşlar adını. Suda boğulan bir çocuğun anısına ailesi bebek asmış. Sonra başkası bebek asmış. Hem burası onun şeysi, topisi. <laughs> 2 saat dediği de bir arkadaşlar. 1 saat dediği de böyle. Böyle sıra sıra gidiyorsunuz işte. Bak mesela bu grubun sayesinde çok eğlendik. Bak önde de bir sürü tekne. Arkadaşımın annesi bu. Tacos yapıyormuş Veracruz'da.
Ah, claro, claro.
Ha, ya durumları çok iyi belli yani.
Tacos, tacos de suadero, bistec, tripa y enchilada.
Allah. Evet arkadaşlar, turumuz sona erdi. 2 saat olmadı daha. Yanaşıncaya kadar 2 saate yakın olacak ama gidip geldiğimiz yer belki 1000 metre falandır. Arkadaşlar şöyle tüylü bir şey var. Patatese benzer chayote. Chayote diyorlar. Ha, chayote bak böyle.
Chayote, chayote.
Aynı patatesin başka bir versiyonu. Vallahi değişik yani. Ha, tuz ekiyor. Üzerine limon koyuyor. Ha, ya.
Picante. Poquito picante, picante, picante.
Traigo del que no pica.
Que no pique.
Ne verecek bakalım. Ben bilmiyorum. İspanyolcam olmayınca parayı da anlayamıyorum pek.
A ti te ando buscando.
Vermem. Ha, okay.
Gracias.
¿Quieres bajar mañana?
O da, oh, nice. Thank you.
Agarra un pedacito, agarra.
Arkadaşlar bak bu da kızın içtiği de michelada ama biranın bir çeşidi. Vallahi bir sürü şey denedik sayelerinde. Allah razı olsun. Allah çok güzel bir zaman geçirdi. Grubumuzdan ayrıldık. Vallahi çok güzel oldu. Thank you, thank you. Çok güzel boncuklardan yapılmış küpeler var. Efendim şimdi burada gösteri yapan bir grup var.
Tek tek yukarı çıkıyorlar. İplerden bağlanıyorlar. Tepe aşağı sallanıyorlar. Bakın şu anda iki kişi yukarıda. Diğeri şöyle iniyor. Aman çıkıyor. Dördüncü kişi. Dört kişiler. Şimdi ipin iki ucunu yukarı doğru çekiyorlar. Aa, diğer ucunu da çektiler. Bellerine mi bağlayacaklar acaba? Küçük çocuk da geldi. Evet, güzelliğine bak. Evet. Bir sağa bir sola dönüşler yapıyorlar. Evet. Evet, dönmeye başladılar arkadaşlar. Ay bacaklarından. Bacaklarından asıldılar.
Es de Dani. Es de Dani.
Evet, o müziği de orada birisi çalıyor vallahi yemin ederim. Ayaklarıyla sıkıştırıyorlar ama bellerinden bağlılar iplere.
¿Cuál bolsa? Se los tiraron. Ya no hay nada, ya nomás hay el puro blanco. Bueno, es de ayer. Ayer los trajo el Arthur, de esos blancos.
Dice doña Eva que se pasa el ese de la bolsa que le diga ayer, si ayer fue viernes, mañana, hoy no pasa.
Evet.